Merhaba arkadaşlar, yeni filmlerle karşınızdayım. Birkaç filmimiz var, onları göstereceğim. Uzun zamandır yeni film yoktu. Ee, göstereceğim şimdi. İzleyeniniz varsa yorumlarda yazsın. Şöyle, şu şekilde. Ee, içini de göstereyim size. İçi de bu şekilde. Güzel bir tasarım. Filmden bir resim seçilmiş. İntikam soğuk yenen bir yemektir. İntikam filmi. Bence gayet güzeldi. Ve arkadaşlar, siz bu filmi benden daha iyi bilirsiniz. Alacakaranlık serisi Yeni Ay. Bir tek bu film var. Hediye geldi. Gösterdiklerimin hepsi hediye amcamdan. Şöyle göstereyim. İçini de göstereceğim size. Ee, Türkçe dublaj. Normal C D çünkü. Türkçe dublaj olması. İç görselini de size göstereyim arkadaşlar. Ee, resimdeki kapak kullanılmış C D basımında. Görüyorsunuz. Bu da filmden bir sahne. Bunun yüz yüze, bunun C D'si de var. Yani aman C D'si diyorum, D V D'si de mevcut. C D'sini de amcam verdi. Şöyle <clears throat> iç kapağını göstereyim. C D'de böyle bir tasarım izlenmiş. Bu da filmden bir sahne, resimde kullanılmış. Çok güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ederim. İzlemeyeniniz varsa. Arkasını da şöyle göstereyim size. Arkadaşlar. Bunu da bileniniz bilir arkadaşlar. Bu güzel bir animasyon filmi. Çocukken izlemişliğim var.
Bu şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Kuvi ve oğlu. Şuradan görüyorsunuz. Orijinal zaten. Şuradan. Şurasını görüyorsunuz. Bu şekilde. Son iki filmimiz. Kasabanın Namusu diye bir film. İzleyeniniz var mı bilmiyorum. Bu şekilde göstereyim. Güzel, biraz soluk kalmış resimler. Bu filmi ilk defa izleyeceğim. Aranızda izleyeniniz varsa bana yazabilir. Yani videonun altına yazabilir. Şu şekilde. Bunların iç kısmını neden göstermediğimi size videonun sonunda söyleyeceğim. Bu filmde son işte yazıyor. Okuyayım işte. Şu şekilde. İlk defa izleyeceğim bunu da. Arkası da şu şekilde. Ee, evet arkadaşlar, bu film <clears throat> filmlerde bu kadardı. O son üç filme gelince neden göstermedim? Çünkü onlar tasarımdı. üç film tasarımdı. Diğer üç film orijinaldi. Tasarım olduğu için size göstermedim. Tasarım yani tasarımda onları göstermek istemedim. Yani anladınız işte. Neyse, hediye olduğu için kalacak bende. Yani ben normalde orijinal alıyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Neyse, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, arkadaşlarınıza kanalı önermeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu hafta bu videolarda daha çok C D'leri size göstermeye gayret ettim. Yani e, görsel olarak da iyiyiz. Görüntü kalitemiz çok iyi. Hoşça kalın.